Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar atanamadığım dönemde ben de ücretli öğretmenliğe başvurmuştum ve beni İngilizce öğretmenliği için çağırmışlar. Biliyorsunuz fizik öğretmeniyim, lise fizik öğretmeniyim ben. Ama tabii ki bunun bir sebebi var. Nedir o? E benim, benim tabii ki Y D S puanım olduğu için, hani doktoradan dolayı biliyorsunuz, daha önce anlattım defalarca bunları. E beni İngilizce öğretmenliği için davet etmiştiler. E ben ondan sonra düşündüm, hani ben hadi bir kez daha K P S S çalışayım diye düşünüp ondan sonra gitmedim mesela. Bir kez daha çalıştım, o sene de atanmayı kazandım mesela.
Ben de aynı şekilde ücretli öğretmenliğe başvurmuştum. Ben bir dönem yaptım. Sonrasında baktım ki işte K P S S birazcık <laughs> evet <laughs> beni matematik öğretmenliği için çağırmışlardı.
Sen ama matematik yaptın değil mi? Başka bir şey çağırmadılar seni.
Yani baktım K P S S ile birlikte birazcık zorlanıyorum. K P S S ikinci plana düşmeye başladı.
Hı hı.
Birinci dönemin sonunda ben de bıraktım.
Evet arkadaşlar.
İkinci dönem sadece K P S S'ye hazırlandım.
Yani K P S S önceliğini hiç kaçırmadan yapmalısınız bu işleri. Bunlar sizin hani artı işleriniz olmalı olursa da yani, değil mi?
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum yani.
Aynı şekilde yine o hani atanamadığım ilk baştan bir atama yapıldı. Sonra ben ek atamaya kaldım.
Hı hı.
O dönemde hani başka kontenjan açılmayacak falan diye duyurmuşlardı.
Yani sen orada ücretliydin bir de değil mi?
Y- e, yine ücretli öğretmenliğe başladım.
Hı hı.
Bir haftalık bir ücretli öğretmenlik yaptım o arada. Sonra atandığımı öğrenip bıraktım gittim. O bir haftada da yine aynı şekilde başlarken de şunu düşünüyordum. İşte bir dönem yine ücretli öğretmenlik yaparım.
Hı hı.
Sonrasında yine bırakırım. İkinci dönem yine K P S S'ye daha sıkı bir şekilde çalışırım diye düşünmüştüm.
Evet, mesela atamanız çıkarsa yani ücretli öğretmenliği hani bırakıp daha sonra görev yerinize gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Tam tersi şekilde siz öğre-, ücretli öğretmenlik yaparken sizin yerinize de kadronuzun, hani kadrolu değilsiniz sonuçta orada, oraya bir kadrolu öğretmen gel-, gelirse eğer sizin ücretli öğretmenlik işiniz orada sona ermiş oluyor. Yani ihtiyaç olursa farklı bir okulda yine görevlendirilebiliyorsunuz.
Evet, yani başka okula da geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı. Burada arkadaşlar az önce dediğim gibi yani mesela ihtiyaç varsa eğer o branşta olmasanız bile görevlendirilebilirsiniz. Tabii ki görevlendirilmeye de bilirsiniz. Hani orada sizin hani yetkinliğiniz önemli olan. Benim orada İngilizce puanım olduğu için beni görevlendirmişler. Normalde fizik öğretmeni olarak görev alırsın fizikçiysen, matematik öğretmeniysen matematikçi olarak görev alırsın. Ama yani mesela ihtiyaç olan küçük iller oluyor, küçük köyler oluyor mesela ve öğretmen bulamıyorlar. Bu durumda Tabii tabii tabii.
O zaman mühendis falan da başvurduğu zaman alıyorlar yani matematik öğretmenliğine.
Yani onu bırak, hani iki yıllık mezunuysanız bile, yani ön lisans mezunuysanız bile başvurup ücretli öğretmenlik yapma şansınız var arkadaşlar. Yani en çok buraya kadar inebiliyor durum. Hani illaki öğretmenler mi başvurabiliyor? Hayır arkadaşlar. Hatta ve hatta emekli öğretmenler bile başvurabiliyor. Sadece ve sadece hani başka bir yerde çalışmıyor olmanız lazım. En önemli şart bu arkadaşlar. Peki.
Yani benim en son görev yaptığım okul Sağlık Meslek Lisesi'nde mesela Ee, işte sağlık dersine girecek öğretmen bulunamamıştı.
Hı hı.
Bu yeni hani hemşire olan arkadaşlardan başvuranlar olmuştu ve derslere giriyorlardı.
Tabii hastanede çalışmıyor olması lazım değil mi ayağında yani?
Yani formasyonları falan yok. Yani tabii <laughs> hastanede çalışmıyorlar, atanamamışlar.
Hı hı.
Yani atama bekliyorlardı. O dönemde göreve başlamışlardı. Yani hani az çok.
Evet. Şu anda ücretli öğretmene ihtiyaç var arkadaşlar. O yüzden hani başvurursanız çıkma olasılığı var. Ha, tabii ki bu dediğim gibi ilden ile değişiyor arkadaşlar bunların şartları. Mesela ben Osman Gazi Milli Eğitim bu sene çok güzel bir şey yapmış. Kılavuz hazırlamış yani bunun için. Gerçekten tebrik etmek lazım. Yani buna özel bir kılavuz yapmışlar. Ve kılavuzda diyor ki yani ön lisans mezunlarını kabul etmiyoruz biz diyor mesela. Bakın kendi şartlarını oluşturmuşlar. Lisans mezunu istiyoruz biz demişler. Ama mesela bakıyorsunuz hani daha küçük bir ilde biz ön lisans mezununu da kabul ediyoruz diyorlar. Niye? E çünkü bulamıyorlar. Yani ne yapsınlar? Yani çocuklar öğretmensiz mi kalacak? Kalamaz. O yüzden hani böyle bir şeye gidiliyor. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Peki sen, senin açıdan ücretli öğretmenlik nasıldı? Yani kadrolu öğretmenlikle farkı ne?
Yani kadrolu öğretmenlikle farkı garanti değil. Yani en büyük problem bu.
Hı hı.
Ee, bir de ücreti tabii birazcık düşük. Gerçi ben ücretli öğretmenlik yaptığım o bir dönemde çok sıkıntı yaşamamıştım. Çünkü okul yeni açılan bir okulda. Hepimiz ücretli öğretmendik. Okul müdürümüz bile görevlendirmeydi yani.
Hadi ya. <laughs>
<laughs> Hani o yüzden çok sıkıntı yaşamamıştım. Sonrasında işte bir hafta görev yaptım. Orada da zaten daha tam uyum sağlayamadan tayinim çıktı ve gittim.
Hı hı. Bu noktada ücretli öğretmenler biraz hani e, kadrolu ve sözleşmeli öğretmenlerle kendilerini ayrı hissedebiliyorlar. Aslında hani ben hiç böyle hissetmedim. Yani hep ücretli öğretmen arkadaşlarla biz hep beraber takıldık.
Ben de hissetmiyorum. Ya bu kendinden kaynaklı olan bir şey.
Yani
Mesela o dönemde bana öğrenciler soruyorlardı.
hı hı, olabiliyor yani tabii.
Hani mesela birkaç öğrenci sormuştu işte hocam ücretli misiniz, kadrolu musunuz? O zaman ücretli öğretmenim derken bile bir kalbim burkuluyordu. Yani o benden kaynaklı bir şeydi ama hani çocuklardan ya da onların hal ve hareketlerinden kaynaklı değildi.
Hı.
O anda böyle bir burkulma hissediyordum kendimde.
Yani yabancı hissetmeyin arkadaşlar kendinizi. Siz mezun oldunuz ve öğretmensiniz artık. O yüzden hiç çekinmeyin yani.
Hı hı.
Ee, biraz
Yani o birazcık bizim kendi düşüncelerimizden kaynaklanıyor ama ben kesinlikle yani çok değerliler sonuçta, üniversiteyi bitiriyorlar.
hı hı. Hepimiz öğretmeniz ya yani.
Yani hani çok değerliler bence, bu şekilde düşünülmemesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Şimdi biraz sözleşme, şey, ücretli öğretmenlerin haklarından bahsedelim. Ne, ne kazanıyorlar yani hani e, sonucunda? Bir, tabii ki maaşınızı alıyorsunuz. Nasıl alıyorsunuz? Ek ders, hani yani girdiğiniz ders saati karşılığında maaşınızı alıyorsunuz. İki, başka ne almış olurlar? S G K'nız yatar arkadaşlar. Nasıl yatıyor peki? Girdiğiniz toplam ders saati, aylık toplam ders saati yedi buçuğa bölünüyor arkadaşlar. Girdiğiniz aylık toplam ders saati yedi buçuğa bölünüyor ve daha sonra sizin yatacak olan gün sayısı, e, karşımıza gelmiş oluyor. Yani mesela haftalık otuz saat ders verirseniz ayda kaç saat olmuş olur İlknur Hocam?
Toplamda yüz yirmi saat derse girmiş oluyoruz.
yüz yirmi saat dersimiz olmuş olur. yüz yirmiyi yedi buçuğa bölersen de kaç çıkar? on altı gün çıkar. Yani siz haftada full derse giren bir öğretmen olursanız, yani otuz saat derse giren bir öğretmen olursanız ayda on altı gün sizin S G K'nız yatar arkadaşlar. E, bu şekilde yatırılıyor. E, üçüncüsü,
Bunlardan da hizmet puanı falan alıyoruz zaten. Yani sonrasında göreve başladığınız zaman, e, hizmet puanınızı ekleme yaptırıyorsunuz arkadaşlar.
heh, tam oraya geliyordum. Hı hı. Evet, atandığınız zaman eşimin dediği gibi sizin hizmet puanınıza da bu ekleniyor. Gün sayınıza da yine bu ekleniyor arkadaşlar. Hizmet sürenize de ekleniyor yani. Bunları daha sonra atandığınız zaman saydırma imkanınız var dolayısıyla. Peki hocam biz nasıl başvuru yapacağız dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. E-Devlet'ten başvuru yapılıyor bir. İkincisi de arkadaşlar ilden ile, ilçeden ilçeye değişiyor şartlar. O yüzden sizin gidip direkt bizzat ilçe milli eğitime de başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir nokta. Dolayısıyla ilçeye başvuru yapıyorsunuz ve tarihleri de ilçeden ilçeye değişiyor arkadaşlar. Biraz sonra bunların tarihlerinden de örnekler vereceğim. Gerekli belgeler de dolayısıyla ilçeden ilçeye değişen şartlardan diyebiliriz. E, getirisinden de bahsettik az önce. E, arkadaşlar peki raporlu olduğunda ve tatillerde ücret alınır mı?
Hayır, alamıyorlar arkadaşlar. Aynı şekilde ben de görev yaparken alamamıştım.
Hı hı.
Mesela yirmi dokuz Ekim falan denk gelmişti. O dönemde ücret alamamıştık biz.
Evet. Heh, yani gibi mesela arkadaşlar. Peki e, ne etkili oluyor ücretli öğretmen seçiminde? Dolayısıyla K P S S'den aldığınız puan burada da önemli yani. Hani atanmamış olsanız da burada ücretli seçiminde önemli. Ücretli öğretmen için mesela e, K P S S ile ücretli öğretmenlik beraber gider mi? Evet, e, söz sizde.
K P S S <laughs> K P S S ile ücretli öğretmenlik ben denedim, yapamıyorum.
Sen bunu yapmıştın mesela.
Yani ama benim birazcık da hani odaklanmada sıkıntım var. Yani ben sadece tek noktaya odaklanabiliyorum. Hani aynı anda iki şeyi birden yapamıyorum.
Hı hı.
Hatta
Bence de ama buna odaklanamak çok zor be ya. Yani K P S S'ye bununla birlikte.
yani ben üniversite son sınıfta bile K P S S'ye hazırlanmadım. Yani hani ikisini birden yapamam, ben okulla birlikte götüremem deyip sonrasında mezunken hazırlandım.
Hı hı.
O şekilde atandım. Yani ücretli öğretmenlik yaparken hiçten yani hafta sonunu veriyorsun bir tek. E hafta içi yorgun oluyorsun. Dershaneye gidiyordum işte bir tek tek farkı.
Evet. E, yarınki derslere hazırlanman lazım. Çocuklara anlatacaksın. E, bir taraftan da K P S S'ye hazırlanman lazım.
E bir de he, bir de o dönemde daha da çok acemilik var. Şu anda mesela hani bir bakıp girebiliyorsun derse, hani hatırlıyorsun sonuçta.
Evet. Daha önceden anlattığın için.
Heh, tecrübe, tecrüben var ama orada her gün günlük olarak not çıkartıyordum. Hani şurada şunu anlatacağım, şurada şunu söyleyeceğim falan diye.
Hı hı.
O yüzden yani okul da bir.
Evet, ben de bunu düşünerek şey yapmıştım yani, gitmedim ücretli öğretmenliğe.
Hı hı.
Yani ücretliyle K P S S'yi beraber götürmeyi biz çok tavsiye etmiyoruz. Varsa tabii ki böyle bir şey yapma zorunluluğunuz.
Ama ama yani
Hani yani K P S S'yi çok aksatmadan arkadaşlar.
evet, yani birinci dönem yapılabilir gibi geliyor hala.
Yani. Hı hı.
Yani hani bir dönem yaptım sonrasında ama tabii ki herkesin çalıştığının iki katı çalışmaya başladım yani ikinci dönem.
Ya arkadaşlar hani atandıktan sonra zaten hepsini hani daha rahat bir şekilde dersinize girmeye başlayacaksınız. Yani o yüzden hani birazcık Arkadaşlar bir de bize tarihleri soruyorsunuz sık sık. Tarihler konusunda da şu var. Her bir ünivers-, şey, her bir ilde <laughs> bu tarihler farklı oluyor arkadaşlar. Burada da salata yiyen birisi var. Mesela e, bazılarını size saymak istiyorum. Bazı yerlerde başladı bu tarihler. Hani e, başvuru zamanı. Bazı illerde daha başlamadı. Bazı illerin son tarihi belli, bazılarının belirsiz. Hemen size bazılarını saymak istiyorum ba- başlamış olanlardan. Mesela arkadaşlar Kars Sarıkamış'ta yirmi Temmuz'da başlıyor, yirmi bir Ağustos'ta bitiyor. Şırnak Cizre'de on Ağustos'ta başlıyor, yirmi bir Ağustos'ta bitiyor. Ee, Karabük Eflani'de on altı Temmuz'da başlıyor, yirmi bir Ağustos'ta bitiyor. Hatay Kırıkhan'da on üç Temmuz'da başlıyor, yirmi bir Ağustos'ta sona eriyor. Bunların genel olarak baktığımız zaman bu dört saydığım yerde yirmi bir Ağustos ama sanmayın ki her tarafta aynı mı? Hayır, aynı değil. Mesela aynı olmayanlardan da bazılarını sayayım size arkadaşlar. Mesela Muş Hasköy'de on beş Temmuz'da başlamış, beş Ağustos'ta sona eriyor. Mesela bakın çok farklı yani. Kütahya Milli Eğitim'de on altı Temmuz'da başlıyor. Son tarihi ya ben görmedim. Şırnak Güçlü Konak'ta on altı Temmuz'da başlamış. Ne zaman biteceğini ben görmedim mesela. Erzurum Tekman'da on altı Temmuz'da başlamış. Ne zaman biteceğini görmedim. Osman Gazi Milli Eğitim'i az önce söylemiştim. Kılavuzu yayınlamış olan Milli Eğitim bir Temmuz'da başlamış ve yıl boyu bu işlerin devam edeceği söylenmiş mesela. Dolayısıyla arkadaşlar her ilde, hatta her ilçede bu olay farklı farklı gerçekleşiyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla yani siz nereyi düşünüyorsanız oraya, orasının sitesine bir inceleme yapmalısınız. Ee, bu garanti.
Yani ilçe milli eğitimlere de gidebilirsiniz arkadaşlar.
Evet evet.
Ben ilçe milli eğitime giderek başvurmuştum. Yani gittiğiniz zaman sürpriz, hadi hocam yarına göreve başla bile diyebiliyorlar.
Tabii tabii yani denk gelebilir yani bu kader kısmet. Yani dolayısıyla hani gidip gitmeniz en güzeli olur.
Evet.
Telefonla arasanız da olabilir. Hani en azından sorabilirsiniz. Ee, bu şekilde. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizi takip ettiğiniz için. Ee, abone olmayı, <laughs> beğenmeyi unutmayın. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.